Have this. But pull your shit together. You have the graveyard shift tonight.
Korkusuzluk ve insanüstü güçler, bir ilaçla hepsine sahip olabileceğinizi düşünün. 1930'ların sonlarında Almanya askerlerine tam da bunu vaat eden pervitini sundu. Ancak bu mucize ilacın arkasında çok daha karanlık bir gerçek gizleniyordu. Pervitin yalnızca zafere giden yol açmakla kalmadı, aynı zamanda askerleri yavaşça tüketen, onları akıl almaz bir bedelle yüzleşmeye zorlayan gölge gibi üzerlerine çöktü. Zaferin ve güç vaadinin ardında kimsenin fark etmediği bir trajedi büyümekteydi. Eğer kanala abone olup videoya beğeni ve yorum yaptıysanız başlayalım. Savaş boyunca Almanlar daha yüksek enerji elde etmek, uyku ihtiyacını ve açlık hissini azaltmak için bir metamfetamin olan pervitini kullandılar. Bu ilacın etkileri gerçekten de hafife alınmazken askerler arasında dağıtmak için yeterli taktiksel nedenleri de temsil ediyordu ve psikolojik etkisi de onu çok değerli hale getirdi. Bu ilacın Alman askerlerine verdiği etki büyük bir coşku, aşırı bir kendine güven hissi ve her şeye gücü yetme duygusunu uyandırmaktaydı. Kristal formdaki metamfetamin ilk kez Japonya'da üretilirken pervitin Fritz Hauschild tarafından geliştirildi ve 1937'de Almanya'da Temmler grubu tarafından patentlendi. Enerji artırıcı olarak kabul edilen bu maddenin tüketimi 1941'e kadar tamamen yasaldı. Pervitin yasal olduğu için Almanya'da yaygın bir şekilde reklamı yapılıyordu. 1938'den 1941'de yasaklanana kadar şehirde hemen herkes enerji ve performans için bu ilaca başvurmaktaydı. Neredeyse her köşe başında insanların daha uzun süre çalışabilmesi, fiziksel dayanıklılığını artırabilmesi için tanıtılıyor ve reklam panoları asılıyordu. Başkent Berlin adeta bataklığın içine doğru çekilmiş ve bu zararın farkında bile olmamışlardı. O zamandan beri konu 2015'te Norman Ohler'ın bu kitabı yayınlanana kadar göz ardı edildi. Önce dönemin Almanya'sında uyuşturucuların kötüye kullanımı hakkında bir roman yazmayı planlayan yazar, sonunda 2. Dünya Savaşı sırasında savaş taktiklerine dair yepyeni bir anlayış sunacak bir araştırma yürütür ve Hitler'in doktoru Theodor Morell'in askeri arşivlerinden sorgulamalarına dayanarak tüm bir ulusun pervitine nasıl bağımlı hale geldiğini ortaya çıkarır.
Birinci Dünya Savaşı'ndan ve ekonomik krizden kurtulma ile İkinci Dünya Savaşı seferberliği arasında halk bu enerji veren maddeye resmen kucak açtı. Ülke çapında öfori yaydığı için pervitin bir ilaç olarak kabul edilmedi. Öfori aşırı derecede abartılı bir mutluluk ve refah duygusudur. Kişi normalden çok daha yüksek bir neşe ve coşku hisseder. Bu durum genellikle belirli olaylar veya koşullar sonrasında ortaya çıkar ve birey kendini dertsiz, kaygısız ve stresten yoksun hisseder. Kulağa ne kadar da güzel geliyor. Stresten ve dertten uzak bir hayat. Ancak az önce de söylediğim gibi bir ulusun nasıl bataklığa itildiği kısmına henüz gelmedik. İlk başlarda pervitinin yalnızca yararlı etkileri varmış gibi görünüyordu. Bazen çikolatayla karıştırıldığında bile zararsız duruyordu. Dahası uyuşturucu sadece işçiler arasında popüler değildi. Adolf Hitler'in kendisi de bu ilacı doktoru Morell sayesinde tanımıştır. Pervitin'in bahsettiğim o muhteşem hisleri Hitler'de de kendini göstermiş ve haliyle bu ilacın orduda kullanılması emrini vermiştir. Günlük erzaklara dahil edilen ve günde 2 defaya kadar tüketilen ilaç, askerlere doğaüstü yetenekler kazandırmaya başlar. Tabii kazandırdığı güçlerin yanında halüsinasyonlar ve paranormal olaylar da baş gösterir. Askerler korkusuz ve neşeliydiler. 3 günden fazla uyumadan geçirebiliyor ve kesintisiz 60 kilometreye kadar yürüyebiliyorlardı. Bu 1939'da Polonya'nın hızlı bir şekilde işgal edilmesine, 1940'ta Fransız Ardenlerinden yapılan Blitzkrieg'e ve 11 gün boyunca dinlenmeden savaşılan 1941 Balkan Seferi'ne olanak sağladı. İlacın bağımlılığı ve kullanımı öyle bir noktaya gelmişti ki 3 miligramlık pervitin üretimi sadece Nisan ve Mayıs 1940'ta 35 milyonu aştı. Araştırmam sırasında aklıma bir soru takıldı. Madem pervitinin böyle bir etkisi var, neden savaştaki diğer ülkelerde bu tarz bir ilaç kullanmadı? Aslında kullanılmış ancak etkili olmamış. Mesela Fransa'da kullanıldığında yan etkileri yüzünden insanlar bu ilaçtan kısa süre içinde vazgeçmiş. İşin bir de askeri iletişim ve taktik kısmı var tabii. Oralara hiç girmiyorum. Siz zaten anladınız. Pervitin'in sağladığı inanılmaz performansların yanı sıra açıkça yan etkilere de yol açıyordu. Arşivlerde bulunan raporlar bitkinlik ve kalp ağrısı gibi olumsuz etkilerin yanında beyin hasarına, anksiyete, depresyon ve paranoid düşüncelere yol açtığından bahsetmekteydi. Bu da ilacın yasaklanmasına doğru bir yol izleneceği anlamına geliyordu. Ancak pervitinin 1941'de yasa dışı hale getirilmesinin çok fazla sonucu olmadı. Artık reçete olmadan satın alınamıyordu. Yine de tüketim siviller arasında bile çok fazla azalmadı. Özellikle askeriye saflarında yasak tamamen göz ardı edildi. Askerler ilacın yan etkileri yüzünden kalp yetmezliği nedeniyle ölürken veya psikotik evreler nedeniyle intihar ederken bile metamfetamin savaşın sonuna kadar ülkeyi beslemeye devam etti. Durum yıllar içinde kontrolden çıktı ve askerler giderek artan bir şekilde kalp yetmezliği, intihar ya da ilacın yan etkileri nedeniyle öldüler.
Pervitin bir zamanlar zaferin ve üstünlüğün anahtarı olarak görülüyordu. Ancak savaşın sonuna gelindiğinde bu mucize ilaç geride yalnızca yıkım ve kayıplar bıraktı. Askerlerin fiziksel ve zihinsel dayanıklılığını artıran bu madde sonunda onları çöküşe sürükledi. Kalp yetmezliği, intiharlar ve hatalı stratejik kararlar Pervitin'in bedelinin çok ağır olduğunu gösterdi. İlacın sağladığı geçici güçler hızla bağımlılığa, ardından ölüme dönüştü. Almanya bir ilacın vaat ettiği hayali gücün ardında kendi gölgesine yakalanmıştı ve bu gölgeler bir ulusu tarihin karanlık sayfalarına sürükledi. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.